Hey arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben Apo Juan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra artık bu kadar da fazla abi artık yok artık yuh dedirteceğiniz bir video bu arkadaşlar. Bugün akıl almaz icatlara bakıp tepki vereceğiz sizlerle beraber arkadaşlar. Eğer bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoları beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan giderek kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Beni de Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bakalım nasıl akıl almaz icatlar varmış, alet edevatlar varmış arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Hey arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Bakalım alet edevatlar nasılmış, aklımızı alacakmış. O zaman videomuza başlayalım. Nerede kalmıştık? Evet, burada kalmıştık. Saat çantayı yönlendiriyordu. Sağ, el nereye giderse o da oraya gidiyordu yani. Oo bak bu güzelmiş. Hem ışınlan ışınlattırıyor. Oo. Anla. O kadar kula- büyük kulaklık olur mu ne? Oo, ayağım ıslandı. Vay yavrum vay. Bak güzeldi bak. Bu güzeldi. Islanmadı. Hadi elle yönlendiriyor. Abi. Şaka yapıyorsun sen. Elle yönlendiriyorsun arkadaşlar. Dondurmaya bak. Eşek o dondurma mı man? Mal mısın okun? Manyak ya bunlar. <laughs> Aa, klarnet. Şarj aleti galiba bu. Hem bir yandan da gece lambası. Ta nerede? Anla, lense bak le. Ta nereden nereyi gösteriyor arkadaşlar. Helal. Bir yanda kola, bir yanda su. İkisinden de içebilirsin diyor yani. Bunu gördüm ya, pek şey değil bu. Aklım almadı yani. Evet, çık datanın üstüne. Aa, şey gibi. Gofretle şey gibi. Diğer ne var, ne gülüyor? Tanzikli su. Bundan sonra bulaşıklara son. Tanzikli suyla bulaşığınızı rahatça yıkayabileceksiniz. Hanımlara sesleniyorum burada. Aynı şeyi reklamı gibi oldu aynı. Reklam yapmış gibi oldu arkadaşlar. Ne gülüyorlar? Ağlıyor kuşum. Bir yandan da şeytan. Bir yandan da gülüyor. Hadi telefona bak. Bak güzeldi. Bak bu benim hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Katlanabilen bir telefon. Çok hoşuma gitti. Aklımı aldı neredeyse. Salatanın suyunu çıkardı. Burada ne yapıyor? Siliyor mu? Ha, yazıyı İngilizce veyahut da hangi dil kullanıyorsanız onu çeviriyor sanırsam. Bak bak yine süpürgeye bir bak. Hadi. Yumurta.
Sarısını vermiyor bak. Sarısını vermiyor. Akını veriyor. Aa bak bu da güzel. Bunlara bayılıyorum abi işte bak. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Yattığın yerde rahatça televizyona bakabiliyorsun. Bacak bacak üstüne at. Rahatça televizyona bak. Bu ne? Aa. Vay yavrum vay. Bu da güzel. Flash bellek. Fiş çıkarıyor. Aa, fotoğraf makinesi. Bir yandan da fotoğraf makinesi görevini veriyor. Bu da güzel. <laughs> Parfüm, jilet, jilet yine. Parfüm. Telefon koyacak. Aa bak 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 yerde yazıyor. Burada ne yapıyor? Aa, yolculuk yaparken. Bunu biliyorum bak. Bakın arkadaşlar bunu biliyorum bak gördüğünüz. Şu e, makarnayı da suyun içine dökecek. Yani makarnayı yermiş gibi güzel bir lezzet veriyor. Yedim yani çok güzel. Bak su ısıtıcı. Normal soğuk suyu döküyorsun arkadaşlar. Su ısınıyor kendiliğinden. Nasıl ısınıyor aklım imanım durmuyor yani. Burada akıl almaz bir video buydu yani. Buydu, aralarından seçtiğim birinci numara bu arkadaşlar. Çok hoşuma gitti yani. Devam edelim. Bak, bak dediğimi yapacak. Isıtıyor. Kapağını kapatıyor.
Find some balance in my life.
Yi. Gördüğün o poşet ısıttı yani. Evet. Videomuza devam edelim.
Follow my dreams.
Allah Allah. Telefon, telefona bak. Bir yandan da Atari gibi oyun oynayabiliyorsun. Atari oynayabiliyorsun.
Lost touch. What if I'll never get it right?
<laughs> Su köpüğü çıkarıyor. Şu balonlar çıkarıyor. Üflüyorduk ya.
But I lost it somehow.
Ve bu kadarlık. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan eğlenmişsinizdir. Eğer bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoları beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni de Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Bye bye amigos.